Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bitcoin ile ilgili en son Temmuz ayına kadar, Temmuz'un sonuna kadar bakmıştık. Şimdi bir de önümüzdeki dönemlere bakalım. Astrolojiyle paralel ilerlediğini yaklaşık %90 oranında ben baktığım zaman çıkarttığım tarihlere son 6 aylık durumu inceliyorum aslında. Çok da fazla değil. Yani yılbaşından önce başladım bakmaya. Kasım gibi başladım, 2024 Kasım'ında. Yani %90 oranında bu kripto paralar astrolojiyle paralel bir şekilde ilerliyor. Ama tabii ki bu şu demek değil. Yani astrolog dinleyip de yatırım kararı verin demek değil arkadaşlar. Size yatırım tavsiyesi vermek için bu videoları çekmiyorum. Zaten o kadar biliyor olsam niye bunlarla uğraşayım, değil mi? Hani otururum oradan düğmelere basarım. Bugün işte bu bu kadar gidecek, yarın bu bu kadar düşecek. Hiçbir şeyle de işim olmaz. Dolayısıyla bu bir yorumdur, astrolojik yorumdur. Buna bu şekilde bakmak gerekiyor. Yatırım kararı vermeden önce uzman yatırımcılar var, yatırım danışmanları var, uzman insanlar var. Bu konuda eğitim almış. Onlara danışmanız daha faydalı olacaktır. Şimdi nasıl astrolojiyle Bitcoin'e bakıyoruz veya herhangi bir kripto para varlığına bakıyoruz? Bizlerin nasıl birer doğum anımızda oluşan gökyüzü kombinasyonu varsa bu kripto varlıklarında birer gökyüzü kombinasyonları var. Yani onları da bir insan gibi, bir kişi gibi varsayarak onlar üzerine yorumlar yapabiliyoruz. Şimdi Bitcoin'in iki tane haritası var aslında kullanılan. Bir tanesi 18-15 Londra olan harita. Bir tanesi de benim kullandığım San Francisco 00 olan haritası. Ben bu haritayı daha baskın buluyorum, daha geçerli buluyorum. Bazıları Londra haritasını kullanıyor ama ben bu haritayı kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi gelelim önümüzdeki günlere. Bitcoin'i neler bekliyor? Doğum haritası bu konuda neler söylüyor? Şimdi önümüzde bir kova dolunayı var arkadaşlar. 9 Ağustos'ta yaşanacak. Bu Sualosin yıldızı ile kavuşumda olan bir dolunay. Bu Bitcoin'in 5. evi üzerinde, özellikle de şu kuzey ay düğümü üzerinde etkisini gösteriyor olacak. 5. ev nedir? Spekülasyonlardır, idealleştirmedir, fiyat hareketliliklerinin fazla olabileceğini bize gösterir. Özellikle kuzey ay düğümünde olan bir gelişme. Beklentiler çok fazla olabilir bu dönemde ya da bir takım Bitcoin ile ilgili imaj çalışmaları, bir takım yenilikler, duyabileceğimiz bir takım şeyler söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu dönem iyi gözlemlenmeli. 11 Ağustos'ta da Merkür direkte dönecek Aslan'da. Yani şurada Merkür şu an retro görüyorsunuz 1 Ağustos itibariyle direkte dönecek. Bu da 11. evinde daha akışkan bir enerji anlamını taşıyor. Şimdi tarihleri de vereceğim tek tek ama neyi neye dayanarak söylüyorum. Bunu da anlatalım ki hani astrolojiye göre yorum yapıyorum. Orası da belli olsun. 22 Ağustos'a geldiğimizde bir Başak Yeni Ayı yaşayacağız. Başak Yeni Ayı'nı Bitcoin'in şurada 12. evinde yaşıyor olacağız. 0 derecede olacak, Kraliyet Yıldızı ile kavuşacak.
Şimdi bu şu anlam taşıyor. Dördüncü evindeki şu Plüton-Mars kavuşumuna da, çünkü şuradan bir üçgen açı yapıyor. Bu şu anlam taşıyor. Bitcoin madenciliği ile ilgili bir takım haberler duyabiliriz bu dönemde. Ya da temelleriyle ilgili başta görünmeyen, etkisi görünmeyen ama ileride bir şeye dönüşecek olan, ileride çok büyük bir etki yaratacak olan Bitcoin'in yaşam döngüsünde bir şeylerin temelleri atılabilir ve bunları biz hani çok sonra duyarız ama nedir? 12. evde ve 4. evde olacağı için ufak ufak haberler ya da önemsiz görünen ama aslında çok önemli olan şeyler. Hani o 5. evin spekülasyonları, belki başka haberler o kadar çok büyütülecek ki o dönemde biz bu asıl görünmeyen şeyi ikinci planda düşüneceğiz ya da fark etmeyeceğimiz ama asıl büyük enerjinin orada olacağı konular söz konusu olabilir. Böyle bir sessizce köklenme enerjisi veriyor 22 Ağustos Başak yeni ayı ile birlikte. Bir diğer etki, büyük hava üçgeni oluşacak arkadaşlar. O zaten şu anda da oluşuyor. Fakat bu Bitcoin'in Merkür'ün üzerinde oluşuyor. Bakın Uranüs, Plüton ve Mars terazi. Vallahi aklım durdu bir an. Vallahi aklım durdu bir an. <laughs> Mars'a bakıyorum. Mars'ın terazide olması lazım diyorum. Çünkü daha bugün 1 Ağustos. O yüzden Mars henüz terazide değil arkadaşlar. Bakıyorum böyle şey gibi. Mars terazi, Uranüs ikizler ve Plüton kovada büyük üçgen açı kalıbı oluşacak. Ne demek büyük üçgen açı kalıbı? Bir elektrik devresi arkadaşlar. Burada kesintisiz bir enerji akışı var. Şurada bir şu üçgenin içerisinde bir bakır tel düşünün. Bunun üzerinde hiç kopukluk yok, kesiklik yok, hiçbir şey yok. Dirençsiz bir şekilde enerji akımı olacak burada. Ve bu da Bitcoin'in şuradaki Merkür'üne dokunuyor. Merkür nedir? İletişimdir. Merkür Kova Bitcoin'in aklıdır arkadaşlar. Ve burada birazcık bize spekülasyonu işaret ediyor. Mars teraziye girdikten sonra özellikle ve dikkat etmemiz gereken tarihler. Şimdi buraya kadarki kısım böyle. Dikkat etmemiz gereken tarihlerin ilk bölümü. 9, 10, 11, 12 Ağustos. Şimdi bunlar Ağustos ayı için iyi izlenmesi gereken tarihler. Nispeten daha olumlu tarihler olarak öne çıkıyor. 9, 10, 11, 12. Sonra arkadaşlar en güzel tarih de 12 Ağustos. Niye burada? Çünkü bu şu Venüs'le Jüpiter şurada kavuşacaklar. Sirius yıldızı ile birlikte çok güzel bir enerji açığa çıkacak. Ben o yüzden Bitcoin ile ilgili 9, 10, 11, 12 Ağustos, özellikle de 12 Ağustos, 13 Ağustos buraların çok güzel olabileceğini, çok güzel haberler gelebileceğini düşünüyorum. Bakalım öyle mi olacak, göreceğiz. Ve sonrasında 22 Ağustos'ta Başak Yeni Ayı yaşanırken, yani şurada Dikkatli olunması gereken de bir süreç başlayacak aynı zamanda. Neden? Çünkü yeni ay bittikten sonra 15 derece balıkta bir ay tutulmasına gidiyor olacak harita. Bak şimdi bunu açalım arkadaşlar, bakın. Şu mu 7 Eylül? Evet bakın. Şimdi bu 7 Eylül tarihi. Bak şimdi 9, 10, 11, 12 nispeten iyi dedik, tamam mı? Bitcoin ile ilgili. 7 Eylül'e geldik arkadaşlar. Satürn zınk diye balığa geldi. Görüyor musun? Bak. Satürn Satürn karşıtlığı başladı. Ayda. Bir de yetmedi, burada ay tutuldu. Nerede tutuldu? Tam Bitcoin'in en zayıf karnının üstünde, Uranüs'ün üstünde. Açıkçası arkadaşlar ben bu 7 Eylül'ü pek beğenmedim. Peki bu sadece 7 Eylül tarihi mi? Hayır. Bu tarih 22 Ağustos'ta başlar. 23, 24 gibi, hatta 24 Ağustos gibi etkiye daha net başlar. 7 Eylül de sona erer. 2 günde üstüne koysan, hani bu bir ay tutulması olduğu için 8-9 Eylül'de içine alabilir. Yani dikkat edilmesi gereken tarih 22 Ağustos, 7 Eylül artı 2 gün 9 Eylül arasındaki dönem olacak arkadaşlar. Buraya dikkat edilmesi lazım. Peki diğer tarihimiz nedir? Bir tutulma sezonuna giriyoruz ya. 21 Eylül arkadaşlar, bakın Bitcoin'in 12. evinde bir güneş tutulması var. Tam Satürn'ün üstünde. Aa, imdat. Ay imdat, bana bir şeyler oluyor. Transit Satürn gelmiş, ayın üstüne oturmuş. Satürn Satürn karşıtlığı. Aa arkadaşlar 21 Eylül. Yani açıkçası bunu da beğenmedim. Bunu da beğenmedim. 7 Eylül'de beğenmedim, 21 Eylül'de beğenmedim. Yani ben aslında Eylül'ü beğenmedim arkadaşlar. Eylül'ü ben komple beğenmedim. Burada tek güzel olan şey Eylül ayında tek tutunur dal, hani belki böyle işte bir şeylerin kıyısından dönmek ya da daha böyle olumsuz enerjiyi daha bir olumlu hale çeviren etkimiz şu Jüpiter, bak şans noktasının üzerinde seyrediyor. Yüzümüzü bir tek burası güldürebilir ama şu etkiler benim hoşuma gitmedi açıkçası. Şimdi hoşuma giden etkiler 9, 10, 11, 12 Ağustos. Biraz daha zorlarsak 12 ile 22 Ağustos arası. Ama en top etkiler 9, 10, 11, 12 Ağustos'ta gelebilir diyor gökyüzü. Sonra 22 Ağustos'a kadar yine gelebilir ama yani hani 22 Ağustos'tan sonra hadi bakalım biraz dikkat edelim diyor. 7 Eylül, 21 Eylül bu dönemler, hatta Eylül ayı komple tutulmayı olduğu için dikkat etmemiz gereken süreçler olduğunu söylüyor. Şimdi tabii ki tekrar söylüyorum, videonun başından da söylediğim gibi bu astrolojik bir yorumdur arkadaşlar. Burada bir yatırım tavsiyesi yoktur. Bizler Bitcoin'in doğum haritasından bakıp gelecekteki transitleri yorumluyoruz. Yani Bitcoin'in bu fiyatının kesin yükselecek, kesin düşecek anlamını taşımıyor.
Bu alacağı etkinin zorlu olacağı anlamını taşıyor. Ha, fiyatı yükselebilir, düşebilir. Tabii ki zorlu bir etki altındayken astrolojik olarak yorum yaparsak ne deriz? Hani çok da aman yüzümüzde gülücükler açmayabilir yatırımcılar olarak deriz, değil mi? Ama tekrar ediyorum, bu %100 demek değildir. Yatırım kararlarınızı verirken mutlaka bir yatırım uzmanına danışarak veriniz. Ama bu tarihleri de takip edelim bakalım neler oluyor, izleyelim. Tekrar söylüyorum, 9, 10, 11, 12 Ağustos kısmen olumlu gözüküyor. 12 ile 22 Ağustos arası da yine hadi yani olumlu gözüküyor. Ama 22 Ağustos'tan itibaren dikkat edilmesi gereken bir süreç başlıyor. 7 Eylül, 21 Eylül, aslında Eylül ayı komple Bitcoin'de çok dikkatli hareket edilmesi gereken bir dönem. Belki bu dönemi hani alım fırsatı olarak belki değerlendirebiliriz. Hani bakacağız o dönem gelince çok güzel alım fırsatları oluşabilir. Neden? Çünkü 22 Ağustos'ta da bu yeni ay döneminde hani dedim ya, böyle görünmeyen ama sonradan görünecek olan bir şeylerin temelleri atılıyor olabilir. Yani aslında sonradan ortaya çıkacak güzel gelişmelerin temelleri de atılıyor olabilir. Tam böyle 12. evinde gerçekleşiyor olacak. O yüzden iyi bakmak lazım. Bazen alırken bazen de satarken kazanç elde edebiliriz. Ama tabii ki bu bir astrolojik yorumdur. Şimdi yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere.